Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım, geldik bir deste seç gününe daha. Evet, haydi bakalım deste seç severler, her neredeyseniz çıkın çıkın gelin, çıkın çıkın gelin. Hadi bakalım sizin gününüz bugün. Bugün muhteşem bir açılımla sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Ve eminim bugünkü açılımımı hani böyle deste seç sevmiyorum, çok uyumlanamıyorum diyen, kolektif açılımlarımı daha e, çok tercih eden ve seven takipçilerimin de hoşuna gidecek bir açılım olacak. Çünkü bugün muhteşem bir deste seç yapacağım sizler için. Niyetini tut, desteni seç yapacağım arkadaşlar. Eğer ki e, kolektifi e, daha çok tercih edenler için söylüyorum özellikle. Bakın tek bir niyetinize de odaklanabilirsiniz. Ayrı ayrı niyet tutabilirsiniz. Şimdi burada e, sadece bir desteğe odaklanarak tek bir niyet de tutabilirsiniz. Her desteğe ayrı ayrı bir niyet de alabilirsiniz. Size alternatif de sunacak çok güzel bir açılım olacağına inanıyorum. Evet, haydi bakalım. Her zaman olduğu gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle. Tabii ki kartlarımı siz canım kolektifime niyet alarak şöyle bir kesiyorum. Ve her zaman olduğu gibi önce şöyle bir bütünden odaklanıp rezone olmanızı istiyorum. Şimdi niyet falan tutmayın. Öncelikle bir bütünden odaklanın, rezone olun kartlarınıza. Ha, gene aklınızdan bir niyetiniz varsa o niyeti de geçirebilirsiniz. Hiç önemli değil ama hani e, kartların içinden ayrı ayrı deste oluşturacağım ya. Hani o zaman tutsanız daha e, hani e, iyi olur diye düşünüyorum. Ama tabii gene karar sizin. Bütünden de ilk etapta da o niyetinizi koyabilirsiniz kalbinizin bir köşesine. Evet arkadaşlar, unutmuyoruz ki bu açılımlar bütüne, kolektife, genele hitap eden açılımlar. Her zaman dediğim gibi siz size ait olduğunu düşündüğünüz, evet bu da benim hayat hikayeme, hayat senaryoma çok uyan e, şeyler var burada dediğiniz kısımlar size aittir. Bunları sevgiyle alın, kabul edin. Eğer böyle hoşunuza gitmeyen, yok bunun benimle alakası yok dediğiniz kısımları da kabul etmeyin, evrene geri iade edin gibi gibi. Evet, hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar daha bireysel, daha kendime ait, daha özel e, bilgiler istiyorum ben derseniz de tabii ki bireysel seanslarınız için de e, benden e, randevu alabilirsiniz. sıfır beş yüz kırk dört dört yüz beş elli yedi doksan WhatsApp iletişim hattımdan yazarak e, bireysel seanslarınız için seanslarım ücretli ve randevuludur.
Ee, bunu defaten soruyorsunuz. Ben de burada açıklamış olayım bir kere daha. Ve diğer kanallarımın linkleri de tabii ki videolarımın altında mevcut da var. Oradan da yazarak bana ulaşabilirsiniz ve takip de edebilirsiniz tabii ki. Evet, şimdi odaklandınız, rezone oldunuz. Niyet tutacağız arkadaşlar burada. Niyeti ve dileği size bırakıyor kart, e, kartlarım. Yani ben öyle istedim, bakalım. Bakalım bakalım bugün neler olacak, nasıl cevaplar alacağız. Çok da böyle esprili size objeler hazırladım. Ee, böyle biraz dedim keyifli bir e, deste seç olsun sizler için. Hadi bakalım, ilk destemi oluşturmaya başlıyorum. Her zaman olduğu gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle tabii ki kartlarımı canım kolektifime, canım gönüldaşlarıma en doğru cevapları almaya niyet alarak seçiyorum. Evet arkadaşlar, bakalım şimdi ilk e, destemi oluşturdum. Kartlarımın içinden seçerek. Şimdi ikinci destemi oluşturacağım. Ve tabii ki arkadaşlar biliyorsunuz e, bunu defaten söylüyorum zaten. Ben daha kartları seçerken de odaklanabilirsiniz. Evet, sanki burada seçilen kartlara ben daha bir rezone oldum. Sanki bu kartlarda böyle bir enerjim yoğunlaştı diyerek daha kartları seçerken de tercihinizi yapabilirsiniz. Ve yine dediğim gibi arkadaşlar, evet bu da ikinci destemiz. Hani ben destelere odaklanamıyorum, e, kolektif seviyorum diyenler de her desteği dinlesin. Ya da ayrı ayrı birine başka, birine başka, birine başka niyet tutsun yani. Evet, önemli olan sizin burada her zaman söylediğim gibi en doğru cevapları almanız ya da o niyetinize göre mesela e, tavır almanız, harekete geçmeniz, değil mi? Amaç burada bu, sizleri uyarmak, sizlere rehberlik yapmak. Evet, şimdi güzel üç tane deste oluşturdum arkadaşlar. Şöyle şu üç desteği şöyle koyuyorum tekrar. Şöyle. Ay. Şu destedekiler pek şeyli, hareketli. Şimdi üç deste yaptım. Evet, geldik objelere. Ay öyle objeler seçtim ki inanın bu objeleri <laughs> bulduğumda da zaten çok gülmüştüm. Bu arada kendi evimde değilim. Zaten anlıyorsunuzdur ortamdan da. Şu anda başka bir yerdeyim. Oğlumun yanındayım daha doğrusu. Öğrenci evinde bula bula bunları buldum <laughs> arkadaşlar. Çok güleceksiniz biliyorum ama şöyle bir burada ineğimiz var. Bir adet inek. Şöyle bir inek var. <laughs> Gülmeyin ama bak. Ben güldüğünüzü biliyorum.
Şöyle bir boğamız var. Aslında bu boğa değil, hani öküz diyeceğim de yanlış anlaşılacak diye diyemiyorum. Ama bu bir boğa. Boğa diyelim biz, öküz demeyelim. Gene e, hanımefendiliğimizi, kibarlığımızı bozmayalım arkadaşlar. Evet, e, boğa, inek, bir adet de koçumuz var. Koç. Bak koç. Bu da koç. Evet. Güzel, çok güzel bir e, hayvan objeleri e, getirdim sizlere. Evet, inek, koç ve boğa ya da öküz. Yani siz nasıl nitelendiriyorsanız öyle bir hayvancağız. Evet, şimdi şöyle bir e, odaklanın, tekrar rezone olun. Hangisi size böyle yakın geliyorsa, hangisi evet bana hitap ediyor diyorsanız, ay nasıl koyacağımı da bilemedim bunları. Şöyle yapayım görün bari. Şöyle daha mı görünür oldu? Galiba böyle daha görünür oldu. Evet. Şimdi bir ineğimiz var. Bir koçumuz var. Bir de e, boğa ya da öküz diyelim ona. Evet, seçiyorsunuz. Şimdi odaklanarak niyetinizi tutuyorsunuz arkadaşlar. Bakın niyetiniz neyse, kalbinizden, gönlünüzden ne sormak istiyorsanız kartlarıma odaklanarak o niyetinizi, o sorunuzu soruyorsunuz. Tabii üç ila beş yukarı mutlaka sizin niyetinize, sizin kalbinizden, gönlünüzden geçene yakın mutlaka bir cevap alacağınıza ben inanıyorum. E, o yüzden de e, çok da böyle detaylarda da takılı kalmayın demek istiyorum. Şimdi ilk olarak bunu sona saklamak istiyorum. Niyeyse sanki içimden bu, bu şu e, bu ayı çok tutan oldu gibi geldi. Niyeyse. Olmasın tabii, hepsini tutun canım, öyle şey olur mu? Bak ha. Şimdi inek destemle başlıyorum. Şu e, güzel, muhteşem, çok tatlış. Evet, böyle bir ineğim var. Bu ineği bakalım seçenler. İneğe niyet <laughs> alıp da niyetini tutanlara bir bakıyoruz. Haydi bakalım. Evet, ilk destemiz için kartlarınızı açıyorum arkadaşlar. Bakalım bakalım size nasıl mesajlar gelecek kartlarınızdan. Şimdi, evet, bu desteği seçenler. Düzensiz bir ilişkiyle bağlantılı niyet tutmuşsunuz. Yani hayatınızda, iş hayatınızda, aşk hayatınızda ya da ilişkilerinizle bağlantılı. Şimdi bunu genele vuracak olursam bir düzensizlik var. Bu düzensizliğin artık sona ermesi, artık böyle bir şeylerin yoluna girmesi, özellikle de bir haksızlığa uğradıysanız, hak ve adalet arayışı içindeyseniz, hak aradığınız bir konuda niyet ve dilek tutmuşsunuz. Şimdi burada arkadaşlar, evet, hatta burada niyet tutanlar O kadar zor durumda kalmış ya da zorluklar yaşamış ki belki etrafındaki kişi ya da kişilerden, belki o üçüncü kişilerden zor durumda kaldıkları, zorluk yaşadıkları konularla dair bir dilek ya da niyet içerisinde olduğunu veriyor kartlarım. Şimdi bakın, size buradan gelen mesaj şu. Şimdi genel anlamda bu şekilde geldi. Şimdi burada doğruluğunuzu ve dürüstlüğünüzü kaybetmeyin. Özellikle niyet ettiğiniz, dilediğiniz ne varsa bu konuyla ilgili tedbirli ve dikkatli davranın. Belki eleştirilere maruz kalmış olabilirsiniz. Belki e, kınamalara, işte ya bunu yapamadın da olmadı da şöyle mi olurdu, böyle mi olurdu ya da bu kişiyle nasıl oldun gibi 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 söylemlere de belki maruz kalmış olabilirsiniz ya da kalabilirsiniz. Burada sizin niyetinizle ilgili gelen en önemli mesaj, bir kere kafanızda belirlediğiniz her ne varsa bir süre daha bunları bir erteleyin. Özellikle yanınızda olmasını istediğiniz, yanınızda olması için belki de dilekler dilediğiniz, bu bir ilişki olabilir, iş olabilir. Bakın genele konuşuyorum ben burada. Ama e, genel anlamda sıkıntı yaptığınız konu her neyse niyetinizle ilgili bu sıkıntılardan çıkacağınızın, hak ve adaletin sizden yana olacağı, özellikle hayal kırıklığı ya da olumsuzluk yaşadığınız her ne varsa niyetinizle bağlantılı şerdeki hayrı göreceğinizi, yani bir şeylerin daha olumluya döneceğini, ama ve lakin yine sizin dikkatli davranmanız gerektiğini, burada sakarlıklara ve dalgınlıklara belki de açık bir sürecin içerisinde olabilirsiniz tuttuğunuz niyetle ilgili. Sakarlıklar yapmayın, dalgınlık yapmayın, yanlış hareket etmeyin. İyice bir şeyleri ölçüp biçip tartarak harekete geçin. Özellikle de size söylenmiş yalanlar var ise bu yalanlara rağmen siz ya da sahte olan bir şey varsa siz doğruluğunuzdan ve dürüstlüğünüzden taviz vermeyin. Bildiğiniz yolda ilerleyin mesajını veriyor. Özellikle de zorluk yaşadığınız bir konuyla ilgili niyet aldıysanız o zorlukların da kısa bir süre içerisinde de biteceği mesajını veriyor sizlere. Evet, şimdi bakalım. Yani bir şeylerin değişeceğini verdi burada. Yani bir değişkenlik var ve güzel bir mesajdı. Şimdi geldik koçu seçenlere. Bakalım, çok tatlış böyle bir koçumuz var burada gördüğünüz gibi. Şimdi bakalım koçu seçenler size gelen mesajlar neymiş? Bakalım bakalım niyet edenler. Valla parayla açıldı arkadaşlar. Belki iş hayatınızda, belki de maddiyatla bağlantılı bir niyet tutmuşsunuz burada. Endişeleriniz her ne ise bu konuyla ilgili endişelerinizin sona ereceğini veriyor.
Niyetinizde maddi ve manevi kayıplar ya da endişeler var ise bu endişelerin sona ereceğini, yine bir denge ve düzen değişikliği istiyorsanız, şimdi denge ve düzen değişikliği nasıldır? Belki evlisiniz, boşanmak istiyorsunuz. Belki bekarsınız, evlenmek istiyorsunuz. Belki evinizden taşınmak istiyorsunuz. Belki de şehrinizi değiştirmek istiyorsunuz. Gibi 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 ya da işinizi değiştirmek istiyorsunuz. Gibi gibi gibi. Yine bakın ben burada özellikle açıyorum ki kolektif olduğu için yine siz sizin hayatınıza, sizin niyetinize dair olan kısmı buradan alın diye. Çünkü burada bir denge ve düzen değişikliği istemişsiniz. Özellikle de tuttuğunuz niyetinizle ilgili. Ne olacak bu işin sonu? Ben ne yapmalıyım? Yolumu ve önümü göremiyorum. Sanki böyle kaybolmuş gibiyim, bir çıkar yol bulamıyorum dediğiniz konu ise onunla ilgili de yolunuzun ve önünüzün aydınlanacağı, özellikle anlama ve öğrenmeyle geldi zaten. Anlama ve öğrenme, yani görünürün arkasında görünmeyen bir şeylerin zannettiğiniz gibi olmadığı, yani belki birilerini iyi görüyorsunuzdur ama arkasında kötü niyet vardır ya da kötü zannediyorsunuz ama iyi niyet vardır gibi gibi gibi. Hani bu şekilde izah edeyim size. Ee, böyle bir şeylerin de ortaya çıkacağını, özellikle kayıplarınız var ise kayıplarla bağlantılı bir niyet tuttuysanız, işte kaybettiğiniz eşiniz, sevgiliniz ya da uzun süredir görüşmediğiniz, ayrı kaldığınız birisi var ise o kayıpla bağlantılı bakın ne kadar gözyaşı da dökmüşsünüz. Hele hele iki kişi arasında kalmış birine niyet aldıysanız, yani e, ya da siz ikilemde ya da iki kişi arasında kaldı iseniz, bakın yine kendinize göre olan kısmı alın burada. Niyetinizle ilgili diyor ki buradaki deste, artık bir karar zamanının geldiği, niyet ettiğiniz her ne varsa bununla ilgili net bir karara varacağınız ve bu kararla da o yolda ilerleyeceğinizi veriyor. Evet, bazı şanssızlıklar yaşamış olabilirsiniz ya da size söylemler, size yapılan söylemler, konuşmalar ya da davranışlarla da belki de bu tuttuğunuz niyetle ilgili üzüntü ve sıkıntı yaşamış olabilirsiniz. Ama ve lakin bunların hepsinden sıyrılıp çıkıp en önemlisi zafer kazanacağınız. Bakın böyle bir sıyrılıp çıkacaksınız. Alın size kapak olsun. Siz böyle böyle diyordunuz, benim işte şöyle olmaz böyle olmaz diyordunuz ama bakın ben bunu yaptım başardım diyeceğiniz, Gerçekten bereketin, verimin sizde olduğu bir cevapla geldi buradaki deste. Yani burada niyetinizde her şey sizin elinizde. Ee, o düzeni değiştirmek ya da kaybettiğiniz kişiyle ya da insanla bağlantılı e, kazanç olayı ya da maddi manevi bereketlik, verim her türlü sizden yana. Burada zaten kazançlı çıkan siz olacaksınız. Sadece burada gelen bir mesaj daha var. Acele kararlar vermeyin, ani çıkışlar yapmayın ve lütfen öfkenizi törpüleyerek, sabırlı davranarak doğru zamanda doğru hareket ederseniz burada da kazançlı çıkan siz olacaksınız diyor kartlarım. Şimdi geldik şu e, boğa mı desem, öküz mü desem, ay ne desem bilemediğim şu objeye. Neyse biz gene e, hanımefendiliğimizi, kibarlığımızı, zarafetimizi bozmayalım. E, boğa diyelim buna. Bakalım boğa, boğa objesini seçenler. Size gelen mesajlar ne imiş? Aman da aman, aman da aman. İhanet mi dersin? Hırs ve kıskançlık mı dersin? Ay ne dersin bilemedim şimdi. Öyle bir niyet tutmuşsunuz ki bu desteği seçenler. Aman! Nasıl bir hırs, nasıl bir kıskançlık, nasıl böyle bir hainlik ve ihanete maruz kaldıysanız. Şimdi bu desteği seçenler, niyetinizle ilgili size gelen mesaj, özgüveninizin gerçekten sarsıldığı, güvensizlik ve korku yaşadığınız, artık özgüveninizin yeniden yükselmesini istediğiniz, evet bunu da ben başardım, oldu yaşasın diyebileceğiniz ve gerçekten sizi çok rahatsız eden bir konuyla ilgili niyet almışsınız. Hatta bu engeller de olabilir. Şimdi elinizi kolunuzu bağlayan bu o, engellerden, işte bu örnek olarak veriyorum, işte görünen ve görünmeyen engeller derim ya hep. Hani görünen işte sosyal medya engelidir, ne bileyim telefondan sizi silmiştir, şudur budur gibi gibi ya da ya da görünmeyen engeller, işte aileler birbirini istemiyordur ya da işte her iki tarafta ya da sizde bir e, evlilik bağı vardır ya da başka kopartamadığınız bir bağ yüzünden kavuşamıyorsunuzdur gibi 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 ya da bu iş hayatınızda da ilgili olabilir. Hani diyorum ya gene siz tuttuğunuz niyete ve kendi senaryonuza, kendi hikayenize uyan kısmı alıverin burada.
Hangi konuda engeller teşkil ettiğini düşünüyorsanız niyetinizle ilgili bu engellerden kurtulacağınız, özellikle bakın geçmişte bıraktığınız ve geçmişten gelsin diye beklediğiniz bir şeye niyet aldıysanız eğer, o geçmişte bıraktığınız kişi ya da kişilerin ya da artık geçmişten beri istediğiniz ne varsa bu niyetinizle ilgili geleceğinize zaten geleceğini ve olacağını veriyor burada kartlarım. Ha, eğer ki bir yolla bağlantılı niyet aldıysanız, işte şehrinizi değiştirmek olabilir, başka bir ülkeye gitmek olabilir gibi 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 ya da ya da mecazi anlamda bir yola çıkmak. Hani hep deriz ya işte birine hislerini açmak gibi mesela, o da bir yola çıkmaktır değil mi? Onun gibi düşünün. Tabii örnek olarak verdim bunu. O yolla da ilgili eğer niyetiniz de var ise bu yolu da yapacağınız ve özellikle burada çok dilediğiniz, çok istediğiniz, hatta etrafınızdaki bilir kişilerden ya da gerçekten ilmine bilmine inandığınız, güvendiğiniz kişilerden akıl fikir aldığınız, destek istediğiniz bir konu ise de bununla ilgili de zaten ilerleme kaydedeceksiniz. Bakın o kadar çok dua ederek, o kadar çok inanarak ve gönülden istemişsiniz ki buradaki niyetinizi. Tabii ki Rabbim ol der olur Allah'ın izniyle inşallah. Bunun buradaki niyetlerin kabul olacağını zaten hani genel anlamda güzeldi desteler. Ama burada öyle bir hırs gördüm ki öyle böyle değil arkadaşlar. Yani nasıl hırsla bir niyet, hırsla bir dilek tutmuşsanız. Çünkü kendi içinizde de bunun e, mücadelesini çok veriyorsunuz. E, ve artık bir karşılık görmek istiyorsunuz. Belki bu karşılığı alabilmek için çok mücadele verdiğiniz, savaş verdiğiniz. Şimdi hani ilişkilerden böyle uzaklaştırıp biraz daha böyle uzak bir örnek vereyim. Mesela bir türlü işte iş yerinizde e, rütbeniz yükselmiyordur, maaşınıza zam gelmiyordur gibi hep hırs yaptıysanız, çok mücadele ettiyseniz alacaksınız gibi düşünün. Bakın size çok güzel bir örnek verdim. Bunu alın, istediğiniz niyetinize e, ekleyin. Bakın e, aynı şey, aynı yola çıkacak, emin olabilirsiniz. Bakın yola çıkmanın bir mecaz anlamını da burada kullanmış oldum size. Evet, yani burada gerçekten e, dileğinizle ilgili, niyetinizle ilgili iyi niyetinizi, vicdanınızı, merhametinizi ve soğukkanlılığınızı muhafaza etmenizde fayda var. Dualarınız yerini bulacak, emin olabilirsiniz. Evet, canım gönüldaşlarım, canım YouTube kanalımın aboneleri, tabii ki bu açılımlar sizler için biliyorsunuz. Her zaman söylüyorum. Bundan sonra defaten hep söyleyeceğim arkadaşlar.
Başka türlü anlaşılmıyor çünkü. Biliyorsunuz e, kanalıma abone olmadan, özellikle de beğeni bırakmadan e, ve yorum yapmadan e, beni izleyen hiç kimseye e, kesinlikle ve kesinlikle buradaki hiçbir enerjimi vermiyorum. Hakkımı da helal etmiyorum. Üstüne basa basa söyledim. Bundan sonra da hep söyleyeceğim. E, başka türlü laftan anlamıyorlar çünkü. Bıktım, bıktım, bıktım. Evet, hadi bakalım canım gönüldaşlarım, canım kanalımın aboneleri, sizler için kalpten kalbe mesajları çekiyorum. Biliyorsunuz her defa, her defasında söylüyorum. Kendi gönlünüzün istediği şekilde işte birini birine, birini birine ya da biri o biri ben diyebilirsiniz. Ya da ikisini de aklınızdaki kişiye niyet edebilirsiniz. Kime istiyorsanız niyet edebilirsiniz. Hadi bakalım, önce bir pembe kalbimizden, şimdi de bir de leopar kalbimizden mesajları alalım. Bakalım, bakalım geldiler. Haydi bakalım, evet. Ay ne kadar güzel geldi, leopar okuyasım geldi. Aşkımız asla yok olmayacak diyor. Bak, bak. Ve ay saatlerce fotoğraflarına bakıyorum. Sen hala benim için çok güzelsin, çok özelsin diyelim. Bunu da hani eriller eğer niyet ettiyse e, erilleri de düşünüyoruz tabii her zaman olduğu gibi. Evet arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar. Çok keyifli, çok güzel bir açılımdı. Umarım hepinizin ne niyeti varsa Rabbimin izniyle tez vakitte Allah kalbinizdeki, gönlünüzdeki canım abonelerime özellikle tez vakitte nasip etsin diyorum. Beni izlediğiniz, abone olduğunuz, yorumlar ve beğeniler bıraktığınız, hatta hatta eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza da videolarımı paylaştığınız için çok ama çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki Makbuş ablanın sevgi kanalındasınız. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.